Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin on beşinci bölüm çekimleri Şile'de devam ediyor. Şile'de devam eden kamera arkası görüntülerden Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun yepyeni kareleri geldi. Yeni gelen kareleri sizler için videomda düzenledim. Bu tarz video ve fotoğrafları beğeniyorsanız kanalımı izlemeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.